İşte başlıyoruz.
Merhaba. İbrahim Büyükak'ın setini ziyarete geldik. Gerçekten çok zor yollardan buralara kadar geldi. Şimdi kendi yazdığı filmin başrolünde. Ama biz yokuz mesela <laughs> filmde. Çok çirkinleşti şu an. Gişesi bol olsun. İnşallah. İbrahim. Küçük oyunları nasıl oynadığımı görüyorsunuz ve ben bu filmde yokum. Yani gözlerimle oynuyorum şu an, öyle düşünün. Neyse, başarılar.
Saçımı asıl şeklini veren bu kask. Bak gerçekten her sabah bunu yapıyorum. Biraz vuruyoruz. Şöyle yapıyoruz. Öndeki kakül kalıyor. Yanları böyle bastırıyoruz. Ve berhudar.
İyi ki bu filmdeyim ve ilk, iyi ki yani İbrahim'le yan yanayım yani.
İyi, iyi ki Gupse var. Acayip. Anla, anlatılmaz yaşanır. Ben şu an yaşıyorum. Mesela anlatamıyorum. Bak durdum. Yaşıyorum şu an. <laughs> Çok acayip biri. Ya gerçekten inanılmaz. <laughs> Anlatılmıyor. Ağlanıyor. <laughs> Dublörüm olarak geldi kendisi.
Dublör olarak geldi.
Yani dublörüm olarak zor sahneleri o çekiyor. Benziyoruz uzaktan ama ama yedi kilometre uzaktan falan çekiyor.
Ee, birazdan İbrahim Büyükak'ı göreceksiniz. Fakat bu klaketi taktıktan sonra İbrahim bir anda Berhudar'a dönüşecek. İzleyelim.
Brandon Lee mi? Ha? Crow'daki Brandon Lee mi sonra?
Berhudar sen misin?
Evet.
Fahrettin abi seninle görüşmek istiyor. Hadi bin araba.
Hadi beni bindir de göreyim. Hadi bindir beni de göreyim.